Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kutunun içine böyle kendim yaptığım bir formülden nemlendirici bir yüz kremi yapacağım. Bunu daha önce şöyle bir kutunun içine yapmıştım. Aseton kutusunun içine. Aseton kutusunun içine yapmıştım. Şimdi sizler de isterseniz de sizlere de bu tarifin nasıl yapıldığını göstereceğim. Evde para vermeden güzelce yapabileceğiniz krem tarifleri de gelecek. Bunlar sadece hazır kremlerden oluşan kremler olacak. Şimdi ilk başta ben şöyle bir el kremi var. Bundan katacağım. Buna benzer el kremi de olabilir ama bu olması lazım normal olarak. Yani bundan birazcık ekliyorum. Azıcık ekliyorum. Ekledim. Ne kadar eklediğimi size de göstereceğim. Yaklaşık şu kadar falan ekledim işte. Yani yaklaşık bir çay kaşığı falan. Hiç karıştırmadan bu kremlerimizi hiç karıştırmadan dediğim gibi bu şekildeyken Nivea'nın lacivert olanından kesin katıyorsunuz. Bundan olması gerek. Bundan katıyorsunuz. Bu da ne kadar sıktığımı size göstereceğim. Şu kadar sıkıyorsunuz bundan da. Şimdi ben azıcık yapıyorum. Bunu da kattık içine. Sonra hemen ardından Mixa diye bir krem var. Bunu her tarafta bulabilirsiniz. Bu kremden de yani kendi bulduğunuz kremlerden de yapabilirsiniz ama kremler de güzel. Yani önemli olan kremin yüzünüze alerji veya başka bir şey yapmaması. O yüzden hassas ciltler için olan kremleri karıştırıyorum. Sonra ardından Nivea'nın bir başka kremi. Bu da Nivea. Nivea'lar güzel oluyor. Bunu da kattım. Şimdi size onu göstereceğim. Tabağım biraz size göstererek yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunları karıştırıyorum. Şu şekilde oldu. Karıştırıyorum bunları. Sonra dediğim gibi kendi yaptığım kremden katacağım. Bu kremin tarifini sizlere vereceğim. Çünkü siz yani diyebilirsiniz bu kremin tarifini almadık diye. Normalde bunu katmadan yapabilirsiniz bu tarifi. Ben şu kadarcık da bundan katıyorum. Güzel kokuyor. Bundan da katıyorum. Bunun tarifi de zaten yakında gelecek. Bunların tarifleri. Sadece bunun tarifini vermedim. Sonra bu kremleri kattıktan sonra içine 3 fıs şey sıkacağız. Güneş kremi 1, 2, 3. Şimdi bunları sıktıktan sonra hepsini sıktım. Bakım ürünlerimi karıştırıyorum. Bayağı bir kendine gelene kadar karıştıracağım.
Aslında diğer tarifimde buna çok benzer. Sadece içinde başka bir şeyler de var. Şimdi gördüğünüz gibi zaten krem. Şu şekilde bir krem oldu. Birazdan da deneyeceğiz hatta. Böyle bir krem oldu. Şimdi arkadaşlar bu krem gerçekten etkili bir krem. Yani yapımı da kolay. Siz kendi evinizde de yüzünüze bu kremlerin hepsi bizim cildimize alerji yapmayan kremler. O yüzden biz karıştırdığımızda da deniyoruz cildimizde. Alerji yapıyorsa zaten kullanmıyoruz. Siz de kullanmayın. Alerji yapmayan kremleri kullanırsanız ve karıştırırsanız zaten oluyor. Böyle bir krem yaptık. İşte. Böyle bir krem yaptık. Şimdi bu krem böyle oldu. Şimdi bu kremi bir deneyeceğim. Bence gayet güzel yani. Dokusu falan çok güzel. Şimdi ben bu kremi diğer 3 karışımımı yaptım. Bu kavanoza boşaltıyorum ve diğer kremlerimle hem karışmış oluyor hem de bakalım nasıl olacak. Siz karıştırmayabilirsiniz. Ben zaten karıştıracağım. Kattım azıcık. Azıcık daha kaldı. Bunu direkt elimle de alacağım. Mecbur. Mecbur konuşamadım işte. Bu şekilde parmağımla da alıyorum. Böyle kutumun içine boşaltacağım. Kutum derin olduğu için boşalmıyor. Şimdi kutumun içine şu şekilde bakabilirsiniz. Boşalttım. Bu geri kalanını da elime süreceğim. Alerji falan yapmaz yani. Deneyebilirsiniz evde güzel bir bakım kremi uygulamak için. Bu arada zaten bu güneş kreminden katmanız gerek. Çünkü zaten bu nemlendirici, yüz nemlendiricisi. Bu görüyorsunuz el kremi. Ama el kremi ile yüz kremi karışınca zaten hem elinize de kullanabiliyorsunuz. Hem yüzünüze de hem vücudunuza da kullanılabilir hale geliyor. Geri kalan kremlerini kullanıyorum. Sonra bunu kapatıyoruz. Bu şekilde bir şey oluyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı, bir de küçüğünden de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıkla kalın.